Hepinize merhaba arkadaşlar, ben H.E.T. Bugün sizlerle Outlast'a devam ediyoruz. Bu 3. bölümde herhalde. Evet, 3. bölüm. Nerede kaldığımızı hatırlamıyorum ama neyse devam edelim. Burada kalmışız en son. Ha, tamam. Her zamanki gibi kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani oluyorlar. Yani bir 230'lar 240'lara falan çıkıyorum. Sonra geri 220'ye düşüyorum. Yani tam en son burada kalmışız. Burada ne olacak hiç bilmiyorum. Pil. Pencereden çık diyor. Şuradaki pencereden koşmuş. Adam var. <coughs> O çıplak adam vardı var ya. Uf. Buradan gireceğiz herhalde. Bak çıplak adam. Arkadaşlar o yüzden kaçıyoruz. Pil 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 pil. Yok pil. Kapat. Tamam, saving dediğine göre doğru yerdeyiz. Buraya gelmedik mi zaten biz? Vay, kapı açılıyor. Olsun, bir ben şuradan devam edeyim. Aynı yer zaten bura. Demek ki oraya gireceğiz. Kan. Kaba şimdi gelen falan olur ya. Başımız ağrımaz. Aa, şunu pil sandım ya. Buradan geldik zaten biz. Lan. Kırıyor. Ha, şuraya gireceğiz. Oha. Dur bir bakayım. Hayır, buradan geliyor. Bir yerlerimiz kırıldı ya. Bura nere lan?
Bu ne? Bura nere? Bura nere? Ha, bura daha deminki şu delilerin olduğu yer, bizim çıktığımız. Lan! Geliyor arkadan. Koş şuradan. Ha, buradan mı? Geliyor. Gelmiyor. Boşa müzik çalıyor. Saving. Doğru yerdeyiz. Hiç korkmadım. Böyle şeylerden korkmuyorum ya. Hep şu polisleri de güvenlikleri öldürmüşler ya. Yazık. Günahtır ya. Hapishane mi? Bura. Ha, şuradan gidiyor. Adamın şeyini ne yapmışlar kafasını ya. Buradan da giriliyor. Tamam, devam edelim. Kesin bak biri var burada, öyle hissediyorum. Geçmiş olsun arkadaşlar. Buna hiçbir şey yok ya. Şuradan çıkıyoruz herhalde. Bir pil falan koysaydınız. Önceki bölümde trollenmiştik arkadaşlar oyunda. Gerek yok. Ana. Bunu bu izi nasıl görmüyor? Görüyor da şey takip ediyor ya.
Ne yapıyor lan? Oha. Deliye bak. Banlanacak şimdi YouTube tarafından ya. YouTube kanal banlanacak. Bak şuna hiç güvenmiyorum. Şöyle adamlar hep saldırıyor. Vay be, helal lan sana. Gel lan kapıyı açayım. Buradan atlayacağız. Şöyle. Nasıl ya? Boşu bu. Atlayamadım. Gitmiyor adam ha. Tamam. Şöyle. Ha tamam. Not var. Aa, şu adamın yatan birisi, adam açlıktan ölecek ya. Şuna bir şey ver. Gidilmiyor. Hapishane mi, hastane mi belli değil ya. Geliyor. Gelme. Gelme. Buradan da gidilmiyor ki. Gel. Bir de vuruyor ya. Lan. Ha. Tamam. O adam hala geliyor. Oo, geberiyorduk az kalsın. Şuradaki adam ölmüş ya. Pil yok mu? Pil.
Keşke yanımıza bir şarjlı pil getirseydik. Öyle bir şey varsa olsaydı keşke. Pil olabilir, pil. Pil yok mu? Şuradan gideceğiz. Kanı takip ediyorum arkadaşlar. Bak buradan git diyor. Şurada bir şey yok kesin. Evet, hiçbir şey yok. Belki pil vardır. Neden mi lağıma indik ya? Kesin o adam vardır. Her taraf kan. Şöyle etrafa bakalım. Şuradan gideceğiz de etrafa bakalım. Belki bir şeyler vardır. Pil olsun. Aha pil. Vay be, sonunda. Bir tane daha mı? Aa, tamam. Bir tane de koymazlar, o yüzden gidelim. Kanalizasyona mı iniyoruz? Nereden iniyoruz? Şuradan iniyoruz lan, şuradan. Değiştir şu pili. Kanalizasyona indik. Pardon arkadaşlar, gıcık tuttum. Şuradan gidiyorum. Pil mi? Yok, hiçbir şey yokmuş burada. Sağ mı? Sol. Kanalizasyon. Oyunu yer zaten <laughs> kanalizasyonda geçiyor. Ha, taş varmış. Geçmiş olsun. Merdiven şuradan atlarız aslında. Oho, birisinin şeylere gitmiş. Sakatatları. Dümdüz gideceğim. Dur, orada bir yer var. O yüzden şuradan gideyim. Boş ver, şuradan gideceğim. Korktum ya, tırstım.
Şimdi ne yapacağız? İki tane şey neydi, unuttum adını. Dilimin ucunda. Birisi geliyor öyle ses. Sesten belli zaten. Ayak sesi var. Bak ne dedim. Unuttum ya. Dilimin ucundaydı. Şurada şuraya gideceğiz. Ya iki tane bir şey kapatacağız işte. Sonra bir tane su gidecek. Oradan da geçeceğiz. Ana. Var ya adam tro. Sağ. Kapat. Abi işte bu. Şunu kapatacağız ya. Ana. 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 Koş. Ana. Var ya nasıl vurdu. Gir çabuk. Oh son anda. Var ya az kalsın. Oh titreme geldi. Nereye gidiyorsun? Ha tamam. Şuradan gidelim. Gidilmiyor zaten burada. Şu geliyor. Gidiyormuş. Söyle sessizce. Gidelim. Bazen ayak sesini duyabiliyorlar. Şuradan geçecek. O yüzden böyle sudan gitmemeye çalışıyorum. Şuradan gidelim. Belki şuradadır. Nasıl? Orada gidiyordu ama ya. Aç şurayı. Tamam 2'yi kapattık. Şimdi orada bir tane merdiven vardı. Oraya gideceğiz. Geliyor yine ya. Bunu nasıl şey yaptılarsa. Ona. Ah. Oh. Aniden o nasıl arkadan da mı gözü var ya? Şuradan geliyor.
Bak şimdi yaklaşıyorum. Oradan geliyor direkt ya. Şimdi koşup gitmem gerek. Şöyle arkadan. Şuradan. Yavaşça sakince. Gidilmiyor burada. Aa, pil bitti. Pil. Geliyor ya adam, gitmiyor. Gitmeyeceğim. Adam gidene kadar burada duracağım. Koş ya. Bıktım bu adamdan. Gir şuraya. Bu ne, cehenneme mi gidiyoruz? Neyse arkadaşlar. Burada sonlandıralım. Video uzun olmasın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.